Türkiye tarihinin en karanlık gecesi. 17 Ağustos 1999. Saatler gece 03.02'yi gösterdiğinde Marmara yerle bir oldu. On binlerce can enkaz altında kaldı. Bir o kadarı ise sokaklarda çaresizdi. Tüm Türkiye ağlıyordu. Ama o gece toz bulutunun ve feryatların arasında bir gölge dolaşıyordu. Herkes enkaz altındaki bir canı kurtarmaya çalışırken o enkaz altından sağ çıkanları veya sahipsiz kalanları avlıyordu. Ölümlerin deprem sonucu sanılmasından güç alan Türkiye'nin en gizemli ve en kan dondurucu seri katiliyle tanışın. Tarkan Sistemkar Uysal. Bugün YouTube'da daha önce hiç detaylıca anlatılmamış deprem kaosunu kendine pelerin yapabilen bir katilin hikayesine bakacağız. Deprem bölgesi tam bir mahşer yeriydi. Kimlik tespiti yapılamayan binlerce ceset, toplu mezarlar ve kaos. İşte Tarkan Uysal'ın av sahası burasıydı. Uysal sadece bir katil değil, aynı zamanda bir psikopattı. Kendine sitemkar lakabını takmıştı. Topluma, kadere ve insanlara sitem ediyordu. Peki nasıl bu kadar ileri gidebildi? Çok basit bir yöntem izliyordu. Kamuflaj. O dönemde bir ceset bulunduğunda kimse acaba bu kişi öldürüldü mü diye sormuyordu. Binanın altında kalmıştır ya da deprem travmasıyla kalp krizi geçirmiştir deniliyordu. Uysal bu korkunç boşluğu gördü. Tarkan Uysal'ın kurban seçimi oldukça spesifikti. Genellikle savunmasız, yaşlı veya depremde ailesini kaybetmiş, tek başına kalmış kişilere odaklanıyordu. Onu diğer seri katillerden ayıran en sarsıcı detaya gelelim. Bazı kurbanlarını öldürdükten sonra cesetlerini ağır hasarlı binaların içine veya enkaz yığınlarının hemen yanına bıraktı. Amacı otopside yaraların enkazdan dolayı oluştuğu izlenimini vermekti. Kayıtlara göre kurbanlarını bıçaklayarak veya darp ederek öldürüyordu. Ancak kurbanların cebindeki paradan ziyade onların son andaki çaresizliğiyle besleniyordu. Mahkeme kayıtlarında kurbanlarına karşı duyduğu anlamsız nefretin altını çiziyordu. O bir hırsızdan fazlasıydı. O kaostan beslenen bir sırtlandı. Ama her katil gibi o da bir hata yaptı. Deprem sonrası Kocaeli ve Sakarya bölgesinde asayiş ekipleri bazı cesetlerde bir tuhaflık fark etti. Bazı yaralar depremde oluşamayacak kadar simetrikti. Kesici alet izleri vardı. Ayrıca kurbanların bazılarının zinet eşyaları da kayıptı. Polis bölgedeki sabıkalıları ve şüpheli hareketleri olan kişileri takibe aldı. Tarkan Uysal tam da bu sırada sitemkar kimliğini bir kenara bırakıp sıradan bir depremzede gibi davranmaya çalışırken yakayı ele verdi. Yakalandığında üzerindeki soğukkanlılık sorgu ekibini bile şaşırttı. Sanki yaptığı her şeyin haklı bir sitem olduğuna inanıyordu. Bugün Süleyman Aktaş'ı, Hamdi Kayapınar'ı herkes biliyor. Peki Tarkan Uysal neden unutuldu?
Çünkü o dönem Türkiye'nin acısı çok tazeydi. Medya bir seri katilin yarattığı dehşetten ziyade enkaz altındaki mucizelere ve siyasi tartışmalara odaklanmıştı. Uysal'ın dosyası binlerce ölümün içinde istatistiksel bir detay gibi kaldı ve tozlu raflara kaldırıldı. Ancak onun işlediği günahlar Türkiye'nin en acı gününün üzerine kara bir leke olarak yapıştı. Tarkan Uysal vakası bize en büyük felaketlerin bile insan içindeki canavarı gizleyebileceğini gösteriyordu. O, depremin yıkmadığı hayatları kendi elleriyle yıktı. Siz bu vaka hakkında ne düşünüyorsunuz? 1999 depreminin o büyük karmaşasında acaba daha kaç faili meçhul bu şekilde örtbas edildi? Yorumlarda tartışalım. Bu tarz gölgede kalmış vakaları araştırmaya devam etmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın, karanlık sadece ışığın yokluğu değil, bazen gerçeklerin gizlendiği yerdir. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere.